Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün pastanelerin olmazsa olmazı elmalı kurabiye tarifiyle geldim. İnanılmaz bir lezzet oluyor. Pastanelerdeki gibi olacak, aynı böyle kıyır kıyır dağılan muhteşem bir elmalı kurabiye. Öncelikle iç harcını yapmakla başlıyoruz. 3 tane orta boy elmayı rendeledim. Tavaya alıyorum. Üzerine de şöyle şekerini ilave ediyorum. Çok azıcık da su. Elmalar pişip suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Elmalar suyunu güzelce çekti ve pişti. Ceviz tabii ki koyuyorum. Elma, ceviz olmazsa olmaz. Çok azıcık çay kaşığının ucuyla da tarçın. Biraz kavurup soğumaya bırakıyoruz. Elmalı iç harcımız hazır. Şimdi sıra geldi o güzel hamuruna. Çünkü bu hamurun özelliği onu pastane usulü yapıyor. Hamur güzelse kıyır kıyır gerçekten muhteşem bir elmalı kurabiyeniz olur. İşte bu da öyle bir hamur. Ne yapıyoruz? Öncelikle 100 gram oda sıcaklığında tereyağını alıyorum. Şöyle elinizde de yoğurabilirsiniz tabii ki. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yumurta, 2 yemek kaşığı yoğurt ama sert kısmından, sulu olmaması lazım. 1 paket vanilya, yarım paket yani 1 tatlı kaşığı kabartma tozu. Ununu yavaş yavaş ilave edeceğiz çünkü yumurtaya göre, una göre değişebilir. 2,5-3 su bardağı kadar un kullanacağız. Şöyle yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuz oldu. Şimdi toplayalım. Şimdi şöyle toparlıyorum. İşte bakın gerçekten yumuşacık ama ele yapışmayan harika bir hamur oldu. Şimdi strece saracağım. 15 dakika buzdolabında dinlendireceğim. 15 dakika buzdolabında dinlendirdik. Şimdi ne yapıyoruz? Cevizden biraz küçük parçalar kopartıyoruz. Yaklaşık 20'şer gram gibi düşünün. Benim gibi gramla ölçüyorsanız. Şimdi hepsini uzun uzun rulolar yapacağız. Şöyle ince bir şekilde açıyoruz. Ve soğumuş elmalı iç harcımızdan koyuyoruz. Ve şimdi şöyle katlayarak rulo yapıyoruz.
Ve fırın tepsisine diziyoruz. Şimdi önceden ısınmış 170 derece fanlı ayardaki fırına gidiyor. Yaklaşık 10-15 dakika pişecek. Yaklaşık 14 dakika kadar pişti ve güzelce soğudu. Soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri koyacağız. Ben artık yiyeceğimiz kadarını koyup onu pudra şekerliyorum. Çünkü pudra şekerine buladıktan sonra pudra şekeri eriyor belli bir zaman sonra ve hoş olmuyor. Bence bunları böyle muhafaza edin. Tam yiyeceğiniz zaman güzelce pudra şekerleyin. Aynı pastanelerdeki gibi elmalı kurabiyemiz hazır. Peki dokusu nasıl? Şöyle göstereyim. Bakar mısınız? Daha fazla söze gerek yok sanırım. Görüntüsü kendini anlatıyor. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı sakın unutmayın. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak, bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonu yanında ufacık bir zil butonu var. Onu da tıklarsanız eğer ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, lezzetli mi lezzetli tariflerde en klasik ama en kolay haliyle buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.